Şimdi bu 75 kim alacak bana? 75 lira ver Ödeşelim Şimdi sen 100 lira verdin ben sen 25 lira mı almış olacağım? 75 lira ver bana abi. Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedava geziyorum. Senin gideceğin yer kum kapıdan samat ya. Ben bir dünya yol dolaşım 75 lira yazdı Bunu kim ödeyecek şimdi bana? Ne kaç para yazdı abi? Ya bak yazıyor burada bak buraya, buraya bak. Buraya kaç para yazdı? 75 abi? lira yazdı. Tamam. Tamam sen bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş? Abi kaç para yazdı buraya? Baba baksana buraya bak sen bana bakma. Bak burada yazıyor 75 76 lira. Buraya kaç para yazdı? 75 abi. lira yazdı. Heh? 75 TL yazdı. Tamam 25 lira. Al 25 liranı. Tamam işte ben de 75 lira aldım sen sana? Tamam da 75 lira vereceksin abi. Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen şey, Türkçe anlamıyor musun? Anlıyorum abi. Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye. Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak Bu kaç para? Ben şimdi kaç para vereceğim? 75 sana? lira vereceksin bana Tam 75 lira abi Al sen şu 25 liranı 100 lira işte oldu şimdi Hayır abi Baba seninle biz anlaşamayacağız biz karakola gidelim orada çözelim olayı Yok yok abi Sen yok. otur abi Yok yok ben kaç para vereceğim sana? 75 vereceğim diyorum tamam, 100 sen... lira veriyorsun ben 25 sana... sana veriyorum, hala 75 vereceğim. Ben diyorsun. kaç para vereceğim? 100 sana lira abi. verdim bana para vermeyeceğim. Ben Sen sana 75 vereceğim. 75 lira kaç para kaplayacağım sana? Sen bana vermeyeceğim, ben sana para üstü vereceğim diyorum babacığım. Al bu senin paran diyorum sana. Bu kaç para abi? 25 lira. Ben 100 lira verdim. Tamam, 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor. Sen bana 75 lira vereceksin. Sana niye 75 veriyorum ben ya? ya? Ben sana 75 sana veriyorum abi. Tamam 70 100 lira veriyorsan babacım babacığım bana. Tam 100 lira veriyorum. 75 lira vereceksin. Tamam. Ya oğlum ben alacağım 70 sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor. Sen bana kaç para vereceksin abi? 25 lira vereceğim. Ben sana kaç para vereceğim? 75 lira vereceksin. Sen bana 75 lira versene abi. Niye vereceğim ben sana 75? Ben sana kaç para vereceğim 75 abi? 75 ver. Ya baba sen ama bekle sen. Yok yok kaç para vereceğim sana? Babacığım 75 vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı? ben sana kaç para vereceğim? Sen şu anda bana vermeyeceğim babam. Verdin ya 100 lira sen bana da. Bak 100 lira sen verdin. Mı? Ben şimdi sana 75 aldım mı içinden? Ya sen bana kaç para vereceksin? 25 vereceğim diyorum işte sana. Sen bana kaç para vereceksin? Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha ben ne vereceğim ben sana? 100 liranın içinden kaç para vereceğim ben sana? Bak burada taksimetre yazıyor diyorum sana Sen bana kaç para vereceksin abi? La bile vela koy Baba Allah. otur Otur sen arabada Yok yok Dur yo. dur heyecan yaptın sen yo, şu anda yo, Ben seninle uğraşamam Yok Ya seni ben burada Ya yo, sen yo, beni yo, vurursun yo. ya ben seni vururum Allah aşkına Allah kitabı yok bekle karakola gidelim orada çözelim iş Allah Ben seninle aşkına. uğraşamam gece gece ha. Bak ben ya. ben rahatsızım ha Ben böyle şeylere fazla sen gelemem Sen kaç para vereceksin abi? Ya parasını amına koyun bekle polis anlatır sana kaç para vereceğim Ya Allah öyle Evet. Sikerim parasını sen da Ben sana para mara vermiyorum karakolda söylersin Ha söyleyeyim abi. Böyle Ama bir şey var mı ya? Sen bana kaç para vereceksin? 25 lira vereceğim ben sana. Ha? 25 lira. Yapma be abi. Neyi yapma ya? Sen Ama ben... lan bir saattir geziyoruz İstanbul dolaştık. Ondan değil. Sen bana kaç para vereceğim diyorum sana ben. Ya ondan... babam sen anlıyor musun? Sen Türkçe biliyor musun? Biliyorum sen memleket neresi? Kayseri. Kayserilisin de para bile paranın işini bile adam kurnaz adamsın. Sen bana kaç para vereceksin? Sen abi. bana kaç para verdin? Ben sana 100 lira verdim. Tamam. Burada kaç para yazıyor? Bilmiyorum. 77 milyon para oldu burası. Ben sanıyorum kardeşim taksimetre 75 lira yazdı. 100, 100 liradan 75 lira ben alırsam sana kaç para kalır? 25. Tamam 25 lira veriyorum. Daha niye bana 75 ver diyorsun? O zaman 25 lira ver abi. Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini. 25 Al evet. diyorum sana 25'ini. Al baban 25'ini. Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana. Tamam. Anladın mı? Bu kadar yani. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydumun oğluna bak siktirecek bana kendini vurdurtacak gece gece amına koydumun kavatına bak diye. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına geberteceğim gideceğim amına koydum piçi. Amına koydumun rahatsızına diyorum ki hala amına koyayım falan filan. Amına koyayım koyacağım öldürteceksin kendini bana gece gece amına siktimi çocuğu ya. Vallahi zor vuracaktım orası çocuğuna bir tane ya. Beynini siktimin oğluna bak ya. Amına koydum piçine bak. Gece gece macera arattırdık.